Herkese merhaba arkadaşlar. Önceki videoya abone olup like atmayı unutmayın. İçeride misafir var. Bugün ikinci videomuz geliyor ve her gün 4 tane, 5 tane bile video gelebilir. Neden? Yaz tatiline girince bol bol video gelemeyecek. Akşam gelebilir. Neden? Çünkü yaz tatilinde işe başlayacağım. Evet, Azim Market ve Azim Türk Telekom'a başlayacağım. Babamın dükkanında çalışacağım. İçeride misafir olduğu için bu odaya geçtim. Sizle bir yaz tatilinde, tatil günü gelince yaz tatilinde cumartesi ya da pazar günü, bence cumartesi günü video çekebileceğim. Evet. Pazar günü tabletimle beraber gidebilirim alana. Orada Nisa'yla video çekeriz falan. Ben de şurayı yapmaya çalışıyordum arkadaşlar. Göstereyim. Ay. Şurayı yapıyorum. Ama geri geliyor. Baksanıza. Elimle yaptım. Ama yine geri geliyor. Bak. Gördün mü? Bak ben böyle arkasından tutuyorum. Bak. Bak elim benim burada. Böyle yapıyor muyum? Hayır. Arkadaşlar ya bir şeyler oynayalım ama ne oynayalım? Bundan sıkıldım yani. Hadi yallah. Ne oynayalım ya? Ya bakın ben çok sıkıldım, ne oynayalım? Yorumlara yazın, ikinci videoda, aman üçüncü videoda atacağım. Bay bay.